Merhabalar. Bugün biraz vlogu başlatamadım. Sabahtan beri yine koşturmaca, koşturmaca, koşturmaca. Şunu şöyle bir koyalım. Bize götürdüm. Boynu falan ayarladık. Bakalım nasıl olacak. Umarım bir sorun olmadan hallolur, çözülür. Yani kötü olmaz elbise. Sonrasında zaten eve geldik. Ben biraz kahve yaptım. Kitap okudum zaten. Onları çektim. Sonrasında dedim ki ben bu videoyu başlatmadım. <laughs> Şimdi başlatmak istedim. Bugün yine evdeyiz. Rutin. Evde böyle. Hava çok güzel. Kapalıydı sabah ama şu an bir güneş falan da çıktı. Sonra ben birkaç reels falan çektim. Şimdi videoları falan düzenleyeceğim. Ustalar geldi. Bu arada tuvalet, ay banyo bitiyor. Sadece duşakabinci gelecek, ölçü alacak. Sonrası tamam, artık gerçekten banyomuza kavuşmak istiyorum. Ve size de göstermek istiyorum. Şimdi babam içeride badana falan yapıyor. Duvarlar bayağı kazıldığı için. Ben de odaya hapsoldum.
Ya o toprağa düştü. Bizler medeni insanlarız.
Evin dağınıklığına gerçekten bakmayın.
Ne zaman kim yapacak?
Evin dağınıklığına bakmayın.
Ama sana şunu söyleyebilirim.
Aynı buraya geldi. Siz düşünün.
Düğmeye basıyor.
Aradaki ayna buraya geldi.
Virüs operasyonu Türkiye'nin sonu olacak.
Birazdan şu makarnamı yiyeyim. Demeyin de bana bu kız her gün makarna yiyor diye.
Kendini muhafaza et.
Ama makarna sevdalıları bunu anlar. Ne diyecektim?
Biliyoruz çok yoğunsunuz.
Birazdan içeri göstereceğim size.
Vaktinizi ayırdığınız için teşekkürler.
Neler oluyor bilirsiniz, neler oluyor yani.
Rica ederim.
Sabahtan beri iş güç.
Aradığınız için gerekirse her zaman.
Ev komple resmen değişiyor yani.
İyi akşamlar.
Resmen badana boya yapıyormuş. Burada böyle beyaz beyaz, ay kamerada belli oluyor bu arada, çatlaklar vardı. Ondan sonra işte babam da badana yapıyor burayı. Ondan sonra ben de dedim ki benim gri boyam var. Onunla boyadım. Ama hani gerçekte gözle görüldüğünde belli olmuyor. Ama burada biraz daha belli oluyor. Niye öyle oldu? Ben de diyecektim ki kurnazlık yaptım. Ama sanki böyle karşıdan falan baktığında ya biz bildiğimiz için dikkat çekiyor ama aslında çok belli olmuyor. Öyle söyleyeyim. Böyle bir şekilde kurtardık. Tabii biraz daha düzgün yapabilirdim.
Bizim evin hali yani. Gerçekten bitince tamamen her şeyi çekip atacağım yani. Dönüşüm resmen. İnşaat işleri hiç sevmiyorum ve biz yaklaşık bir aydır böyleyiz. Bir de ustalar falan da yanlış geldiği için, yani yanlış geldiği için dediğim, ustalar biraz bir şey bilmedikleri için, bize de kötü bir usta denk geldiği için böyle oldu. O yüzden iş uzadı da uzadı, biz şu an bitirmiştik yani, belki de temizlik yapıyorduk. Ve daha bir ton iş var. Balana falan filan. Ama Allah'tan tuvalet banyo bitti. Şimdi duşakabinci gelecek. Ölçü falan alacak. Ondan sonra o da bir iki güne getirirse artık banyomuza kavuşuyoruz. Ama banyo güzel olacak yani. Aynamız da burada. Ayna da güzel oldu. Böyle buraya bir tane bir ayna lazım diyeceğim de. Gerçi evin hangi köşesine... <laughs> Benim niye boğazım kesik gibi? Evin hangi köşesine alacağız? Ay şarjım yoktu. Hemen şarjımı takayım. Evet, Elif'lere gideceğiz bugün. Annem Elif'le annesinin saçını boyayacak. Ben yine rutin makarnamı yedim. Şimdi bir kurabiye yiyeceğim. Yine tatlı yemem yasak ama ucundan bir tane yiyebilirim bence. Bugün inanılmaz hızlı geçti. Hiçbir şey anlamadım yani. Kahvaltı yaptık ettik. Bir şey de yapmadım. Ama aşırı derece yorgunluk geldi. Üf, evde buz gibi ya. Donuyorum. Donuyorum. Hazırlandık. Bekliyorum yani. Elif'lere gideceğiz şimdi. Ellerim buz buz buz. Asla ısınmıyorum ya. Of. Kışın en nefret ettiğim olay yani. Bu arada ben yine çok güzel hareketler bunlar buldum. Televizyonda onu izliyorum. Uf, çok soğuk. Bu arada yarın o kadar yoğun bir gün ki. Yarın bayağı deli dolu bir vlog geliyor. Söyleyeyim. Şöyle bir oje sürdüm. Güzel oldu bence. Ama şu ortadakini bilemedim ya. Onu da mı sim koysak anne? Ne diyorsun? Şurada mı simli oje sürsem?
Olabilir, güzel de duruyor.
Bizde durumlar.
O kadar çok uykum geldi ki ama oje falan sürdüm. Bunların kurumasını bekliyorum. Sonrasında daha cilt bakımı var ve sonra yatış. Saat de 12 oldu yani. Biri de ben 2'de uyurum herhalde. Uf. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Yine mi kan tahlili yaptırsam acaba anne? Yine ilaç verecek. Yine içmeyi unutacağım. Hep böyle tekrarlanıyor benim bu kan sızlığım yani.
Bak hoca gördün mü? Bak Kerem sola gitti neler oluyor?
Kansızlığım. Babam da derdi çok.
Kerem sola girdi neler oluyor? Daha bunlar hiçbirini yapamıyor.
Evet, gül sularını sürdük. Şimdi pek sevgili yağımı sürelim. Ay akmış sandım bir an var. Aklım çıktı. Şimdi ben inşallah bunu damlatmam. Bu yepyeni olduğu için fena akıyor. Kendimi çizdim tırnağımla. Of acıdı. Ay yüzüm bir gerildi ki ya. Gül suyundan dolayı. Allah'ım her yer soğuk soğuk. Sabahtan beri aynı şeyi söylüyorum ama gerçekten soğuk. Yarın erken kalkacağım. Yani 12'de evden çıkmam lazım. Bayağı yoğun bir gün dedim gerçekten ve yoğun bir gün olacak. Buna eminim. Ama çok güzel yerlere gideceğiz. Hem Feyza'yla hem Gülce'yle buluşacağız. İkili combo date hep birlikte. Hemen şu bakımı da bitirip uyumak istiyorum. Perşembe de minik kuşumu görmeye gideceğim. Çünkü onu çok özledim. Hem hediyesini vereyim artık tokaları hem de özleştik yani lütfen. Ben onu sürekli görmeye alıştığım için şöyle dudaklarımızı nemlendirelim. Ay, var ya bir karnım acıkmış ama felaket yani. Bu saatte ne yiyeyim şimdi? Yemekleri de yedik bitti. Evet, bugünkü vlogmasımız da sona erdi. Şimdi hemen videoyu kapatıp hemen düzenleyip uyuma vakti. Yarınki vlogmas'ta görüşürüz. Kanalıma abone olup beğenirseniz ve yorum atarsanız beni çok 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 mutlu edersiniz.